Tamam tamam. Tamam. Evde ne yapacağız? Buraya doldurun. Tamam.
Nerede?
Çekmeyi bırakan artı beş. yirmi beş. yirmi iki.
Evet, evet, evet.
iki bin yirmi iki ile kıyasladığımız zaman on bin beş yüz iki itfaiye olayına yıllık yıl içerisinde çıkış yapmışız. Bunların üç bin iki yüz yirmi iki adeti yangınlarla, sadece bu sanayi yangınları, ev yangınları, çatı yangınları, orman yangınları ve diğer yangınlar. Ee, yine bunların üç bin, e, üç bin yirmi iki tanesi de hayvan kurtarma verileri. bin üç yüze yakın insan kurtarma ve diğer su çekme hizmetleri olmak üzere, diğer itfaiye hizmetleri olmak üzere on bin beş yüz iki tane iki bin yirmi üç yılında itfaiye olaylarına müdahale etmişiz. iki bin yirmi iki yılına baktığımız zaman da bu sayımız on bin üç yüzlerde kalmış. Yani arada bir iki yüz daha fazla artış olmuş. O da insan sayısının çok olması, yeni yapılan tesislerin, sanayi tesislerin çoğalmasından kaynaklı veriler iki yüz daha artmış yıl içerisinde. Büyük bir sayı diyebiliriz çünkü bizim günlük ortalamamıza baktığımız zaman biz yirmi sekiz yirmi dokuz tane olaya biz günlük müdahale ediyoruz bütün müfreze ve gruplarımızda. Bu rakam Anadolu'yla kıyasladığınız zaman, diğer illerle kıyasladığınız zaman, sanayisi olmayan illerle kıyasladığınız zaman yüksek bir rakam. Yani her gün otuz tane olaya yakın e, itfaiye teşkilatımız e, çıkış yapıyor ve müdahale ediyor.
Biz iki bin yirmi bir yılında sekiz dakikada kentsel yangınlara ulaşıyorduk. iki bin yirmi iki yılında bu yedi otuz ikiye kadar gerilemiş oldu. Bu bizim için iyi bir rakamdı. iki bin yirmi üç yılına baktığımız zaman kendimizi yenilememizden, müfreze sayımızın artmasından, araç ve ekipmanımızın, araçlarımızın yenilememizden kaynaklı yedi nokta on altı saniyeye kadar gelmişiz ki bu bizim için de e, dünya ortalamasında, dünya standartlarına baktığınız zaman e, şehir yangınları için çok iyi bir e, ulaşım yani. Kocaeli'nde de on dört tane organize sanayi bölgemiz var. Tabii bunun dışında e, toplam baktığımız zaman üç bin altı yüz doksan dokuz tane sanayi tesisimiz mevcut. Bunların hepsi risk taşıyor. Yanıcısı, parlayıcısı, kimya sektörü ve L P G tankların dolum tesislerinin olmuş olduğu bir kentte yaşıyoruz. Ee, biz yıllık ortalama bu sene iki bin yirmi üç yılında yüz dokuz tane bu tarz yangınlarda, e, yangınlara müdahale etmişiz, çıkış yapmışız. Bunların e, yaklaşık baktığımız zaman e, bir yıl içerisinde de otuz tanesi çok büyük yangın. En son e, biliyorsunuz Gebze bölgemizde de bir palet lojistik kimya e, sektörü değil ama depolama tesisine baktığımız zaman içerisinde birçok kimyasalın bulundurmuş olduğu ve yaklaşık üç gün içerisinde kontrol altına aldığımız bir yangın. E, bu şekilde yangınlar da yılda otuza yakın Kocaeli kentinde yaşamaktayız. Ama Kocaeli İtfaiyesi olarak tabii bu tarz yangınlara karşı bilgimiz, tecrübemiz çok iyi. Araç ekipmanlarımız çok iyi, araçlarımızdaki söndürme sistemlerimiz çok iyi ve yeni kendimizi de sürekli yenileyerek, güncelleyerek bu tarz yangınlara hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde müdahale ederek kısa sürede söndürmeye çalışmaktayız.
Yok yok.